Merhaba arkadaşlar. sekiz Ocak Pazar Gulfstream Park birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi, altı, sekiz, bir. Birinci ayak yedi, sekiz, altı, bir. İkinci ayak bir, yedi, dört. İkinci ayak bir, yedi, dört. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı dört, altı, bir. Üçüncü ayak dört, altı, bir. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir, iki, altı, üç, sekiz, dokuz, on bir. Birinci ayak bir, iki, altı, üç, sekiz, dokuz, on bir. İkinci ayak. İkinci ayakta dokuz numara tekimiz. İkinci ayakta dokuz tekimiz. Üçüncü ayak iki, altı, sekiz, dört, yedi, üç, beş, bir. Üçüncü ayak iki, altı, sekiz, dört, yedi, üç, beş, bir. Dördüncü ayak iki, on bir, yedi, bir, altı. Dördüncü ayak iki, on bir, yedi, bir, altı. Beşinci ayak üç, altı, iki, beş, sekiz, dört, yedi, bir. Beşinci ayak üç, altı, iki, beş, sekiz, dört, yedi, bir. Son ayak iki numara tekimiz. Son ayakta iki tekimiz. Gulfstream Park tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.